Artık sayısını hatırlayamadığımız değiştirilen yargı paketlerinin bir diğeri daha genel kurulumuzda. Paket paket yargı, torba torba kanun. Malum salgın üzerine gözünü kulağını meclise dikmiş olan vatandaşımız yine sukutu hayale uğramıştır. Umuyor ve diliyorum ki meclis kapanmadan gerçekten vatandaşın beklentilerini karşılayacak bir kanunu ortak bir akılla hep birlikte çıkarabilseydik. Ama yine olmadı. Bu nedenledir ki AK Partisi paket paket yargı dağıtmaya devam etsin. Ben ülkenin gerçek gündemini, kaynak sorunu ve kaynakların nasıl tüketildiği meselesi üzerine konuşmak istiyorum. Değerli milletvekilleri, Covid-19 salgınının başlamasıyla birlikte Sayın Cumhurbaşkanımız dedi ki biz bize yeteriz. İBAN numaraları verildi. Kim bizimle beraber, kim değil kayda alındı. 2 milyar 100 milyon 418 bin lira bağış toplandı. Ancak geçen hafta görüldü ki bu paraların akıbeti belli değil. Aynı 15 Temmuz şehitleri için toplanan paraların akıbetinin belli olmadığı gibi. Bu ülke Cumhurbaşkanı hükümet sistemine neden geçti? Bütün kararlar tek bir merkezden alınsın, vakit kaybı önlensin, işler ve işlemler hızlansın, ülke şaha kalksın. Bu sistemi dayatanların gerekçeleriydi. Şimdi soruyoruz Cumhurbaşkanı'na, paralar nerede? "Ben bilmem, Aile Bakanı bilir." Sayın milletvekilleri, biz ülke olarak gerçekten birbirimize yeteriz. Hiç IBAN dağıtmaya, dayanışma kampanyaları düzenlemeye gerek de yok. Bakınız, geçtiğimiz 2 hafta KİT alt komisyonları toplantıları vardı. Biliyorsunuz KİT'ler Sayıştay denetimine bağlı. Her milletvekili arkadaşıma Sayıştay'ın KİT'lere ilişkin hazırladıkları raporları okumalarını tavsiye ediyorum. Hatta İktidar Partisi milletvekillerine tavsiyem bu raporları okuyup Sayın Cumhurbaşkanı'nı da bilgilendirin. Anladığım kadarıyla vatandaştan her zor durumda IBAN isteyen Sayın Cumhurbaşkanı'nın KİT'lerin mal varlığından, KİT'lerin nasıl yönetildiğinden, KİT'lerin taşınmazlarının nasıl çürümeye terk edildiğinden, üretim yapabilecek durumda olan KİT'lerin nasıl sadece arpalık olarak kullanıldığından haberi yok. KİT'lerin taşınmazları esrarkeşlerin barınakları olmuş. KİT'lerin atıl fabrikaları etrafın can ve mal güvenliğine zarar gelmesin diye belediyelerce yıkılıyor. O kadar ilgisizler ki yöneticileri binalar yıkıldıktan sonra haberleri oluyor. Öyle kurumlar var ki yapacakları işleri kalmamış, bari otopark işletelim, emlak danışmanlığı yapalım diye kendilerine iş arıyorlar. Kimi diyor ki biz özelleştirileceğiz, ondan çalışmıyoruz. Bakıyoruz özelleştirme kapsamında mı? Hayır. Bakıyoruz bazı kurumlara Sayıştay 2015, 2016, 2017'de uyarmış. Yetmemiş 2018'de de yine aynı uyarıyı yapmış. Kuruluşun verdiği cevap Sayıştay'ın önerisi doğrultusunda işlem yapılacaktır. Değerli milletvekilleri, kamu iktisat teşekküllerinin kuruluş amacı neydi?
Ekonomik kalkınmanın kamu mantığıyla çalışan kurum ve kuruluşlar eliyle yürüyemeyeceğinden hareketle devlet, sermayesini kendisinin karşıladığı ama ticari esaslara göre faaliyet gösterecek kuruluşlara ihtiyaç duymuştur. Bu kuruluşlar özel sektörün başaramadığı ya da girmek istemediği işleri yapacak, devlet bu alanda özel sektöre öncülük edecek ve en önemlisi kamu kuruluşları olmasına rağmen özel sektör mantığıyla hareket edecekti. Nedir özel sektör mantığı? Kar etmek. Komisyonumuzda şu anda denetime tabi 73 kuruluş var. Doğrudan KİT diyebileceğimiz kuruluş sayısı 22. Geri kalanı bağlı ortaklıklar. Özelleştirme kapsamına alınan kuruluşlar, kamu iktisadi kuruluşlar ve özel kanunlara göre denetimini yaptığımız kuruluşlar var. AK Parti'nin yıllardır KİT'lerin üzerinde yürüttüğü politika belli. Tabii bu politikanın halkın aynasına yansıyan görüntüsü de belli. Kar ediyorsa sat, kar etmiyorsa böl, satamıyorsan hazineye kat, kattığını da yandaşlara vereceğin büyük ölçekli işlerde teminat olsun diye varlık fonuna, portföyüne ekle. Bir kısmında yönetim kurullarına atamak üzere eş, dost, akraba ve partililerin istihdamı için kullan. Kamu iktisadi teşekkülleri eğer hükümetin maddi bir beklentisi yoksa kaderine terk edilmiş durumda. Sayıştay'ın denetimini yaptığı kuruluşlar ortak karar almışçasına faaliyet zararı açıklıyorlar. Kazara kar eder bir kuruluş varsa ona da görevlendirme yükümlülüğü verip karını hazineye el koyuyor. KİT'lerden hazineye aktarılan paralara tabii ki sözümüz yok. Ancak aktarılan kaynak doğru adrese gitmiyor. Vatandaşın cebine gitmesi gereken para biz bize yetenlere gidiyor. 2018 yılı itibarıyla KİT'lerin borcu 77,5 milyar lira. Bu rakamı açıklayan Sayın Berat Albayrak, namı diğer Damat Bey. Peki hiç iş yapmayan KİT'ler nasıl bu kadar borç biriktirebiliyor? Sorulması gereken tam da bu. Varlık fonuna devredilene kadar kar eden kuruluşlara zarara geçmiş. Diğerlerinin birçoğu da tabela kuruluşu haline gelmiş. Yönetimi var, binası var, arabası var ama çalışacak personeli yok. Neden? Çünkü KİT'lere personel alımı yapılmıyor. Borç bu kadar çok olunca KİT'lerin denetlenmesi de anlaşılan hükümetin, yani sizlerin işine gelmiyor.